Herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Evet dostlar, bugün Zontes 250 T'mizi rodaj bakımına götürüyoruz. Karşıya Burata Motor'a. Oradaki servisin iyi olduğu söylendi. Gruptakiler tavsiye etti. Ben de Maltepe'den Bakırköy'e doğru yola çıktım. 800 kilometre oldu. 800 ile 1000 arasında rodaj bakımına gidebiliyormuşuz. Bugün 15 Temmuz. Hazır izinliyken, resmi tatilken rodajı da aradan çıkartayım dedim. Evet, Zontes'le birkaç haftadır beraberiz. Herhangi bir sorun ile karşılaşmadım henüz, çok şükür. Bir önceki videomuzu da yüklemişsem eğer bir gezimiz oldu Zontes Fan Club olarak. Orada da ilk uzun yol deneyimini gerçekleştirmiş oldum. Gayet de konforlu ve keyifli bir şekilde gidip geldiğimi rahatlıkla söyleyebilirim artık. Biliyorsunuz ki daha önce Forza'm vardı. Yani kesinlikle ama kesinlikle Forza yaratmadı. Bu bir karşılaştırma videosu değil. Reklam ve işbirliği de değil. Kesinlikle değil. Onu da söyleyeyim en baştan. Bazı arkadaşlar ya sen işte şu markayla işbirliği yapmışsın, reklam yapmışsın falan filan. Arkadaşlar benim hiç kimseyle ne reklam ne de işbirliğim var. Kimseyi tanımam etmem. Tamamen kendi isteğimle, kendi paramla alıp kullanıp size doğru bir şekilde, şeffaf bir şekilde deneyimlerimi aktarıyorum. Beğenirsin veya beğenmezsin, izlemezsin videoyu, olur biter. Hakaret etmenize, ya sen salak mısın, Forza satılır mı demenize gerek yok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi benim borcum vardı ve o şekilde sattım. Bu süreç içerisinde neler yaşadım, neler oldu bitti. Gruptaki arkadaşlarla kaynaştık. Bazı aksesuarlarının olduğunu öğrendim. Akabinde ön taraftan bir ses geliyordu sürekli. Çukurlu yollardan geçtiğimde Onun da meğerse aküsü ön taraftaymış Zontes'in. Servisteki arkadaşlar sağ olsunlar bağlamamışlar aküyü. Akü öyle sağ tuk tak tuk sağa sola vuruyor. Zaten içerisine bir aparat çıkıyor. Akü bağlama aparatı çıkıyor. Bir tane halatla bir tane plastik çıkıyor. Resmini bulursam koyarım videoya. Onunla sabitleyebilirsiniz. Veyahut yoksa eğer onlar, ki benim halat çıkmadı. Neden çıkmadı onu da bilmiyorum. Ben bildiğimiz klipslerle onu sabitledim. Şu an herhangi bir ses yok. Sıfır ses. Hiçbir şekilde motordan ses gelmiyor. Top case'ime de şambiyel koymuştum alt zeminine. Forza'da da aynı şekilde şambiyel koymuştum. Şükür şu an motosikletimde herhangi bir ses sorunu yok. Bu süreçte Zontes'in neyini beğendim, neyini beğenmedim. Öncelikle beğenmediğim özelliklerinden başlayalım. Zontes'i beğenmediğim özelliklerden bir tanesi, anahtar yanınızdayken şu kilidin açılamaması abi. Benim bu kilidi, bu kilitlenen cebi açabilmem için motosikleti açmam gerekiyor. Keşke kumanda yanındayken bu ceplik açık olsa, gittiğinizde o ceplik kilitlense. Keşke öyle bir özellik olsaydı. Başka sevmediğim herhangi bir özelliği yok. Aklıma gelirse de söylerim ama şu an böyle rahatsız olduğum bir konu yok motosiklet üzerinde. Gerçekten övmek için söylemiyorum. Herhangi bir şey kesinlikle yaşamadım. Bunu samimi bir şekilde söyleyebilirim. Hiçbir şekilde hiçbir sorun yaşamadım arkadaşlar. Çok şükür. Onun dışında beğendiğim özelliklerine gelecek olursak, ben bu motosikletin hızlanmasını çok beğendim. Ara hızlanmaları, gazı açımda verdiği tepki çok hoşuma gitti. Açık söyleyeyim, Forza'dan daha hoşuma gitti arkadaşlar. Bunu objektif bir şekilde rahatlıkla söyleyebilirim. 140'ları 145'leri gördüm. Evet, rodajım bitmemiş olabilir ama ben zaten ani gaz vermeyerek bu hızlara yavaş yavaş geldim. Ani gazlardan, ani frenlerden kaçındım. Zaten motosikletin fren rodajı olsun, motor rodajı olsun ufak ufak olduğunu hissedebiliyorum ilk günden ve şu anki güne kadar. Bakalım rodajdan sonra motosikletimizde herhangi bir değişiklik olacak mı?
Tabii ki öyle ekstrem bir fark olmasını bekleyemeyiz. Rodaj bakımı sonuçta. Yağ, yağ filtresi, yağ tıpası falan değişiyor. Başka neler değişiyor bilmiyorum ama öyle wow dedirtecek kadar bir farklılık olacağını düşünmüyorum açıkçası. Motosiklet hiç zorlanmadan 140 km hızlara çok rahat bir şekilde çıktığını söyleyebilirim. 140, 145 gibi hızlara çok rahat bir şekilde çıktım zorlanmadan ve tapa gaz yapmadan ve kolu ve gaz kolunu çevirdiğimde gerçekten motosiklet gidiyor. Torku hissedebiliyorum. Bu da sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Başka ne özelliğini sevdim? Cep telefonu üzerinden uygulaması var Zontes'in. Anahtar yanınızda yokken depoyu veya seleyi,
E,
Sonuç?
sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu.
yani arkadaş önüne bakmadan geçiyorsun, neyse. Uygulama üzerinden sele altını, depoyu, motosikleti açıp kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Geçenlerde mesela anahtarımı evde unutmuştum. Uygulama sayesinde motosikleti kullandım. Eve gitmeme gerek kalmadı. Her yerde, her şartta da çalışıyor. Telefonunuz yanınızda olduğu sürece, telefonunuzun şarjı olduğu sürece uygulamayı kullanabiliyorsunuz. O özelliğini çok beğendim. Onun dışında aynalarını çok beğendim. Gayet geniş bir şekilde her yeri gösteriyor ama ben yine her motosikletime taktığım gibi kör noktalarımı takmadan edemedim. Onlarsız yapamıyorum arkadaşlar. Psikolojik olarak daha kendimi rahat hissediyorum onu taktığım zaman. Bir telefon tutucu takmayı planlıyorum. Onu da takarsam ufak bir reels yaparız. Montaj videosunu. Şu an takmadım. Telefonun ekran yansıtma özelliğini kullanıyorum. Ve çok da memnunum ekran yansıtma özelliğinden. Kocaman bir şekilde ekranı yansıtıyorum. Ve sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorum. Gerçekten büyük konfor. O çok hoşuma gitti.
Tabii gönül isterdi bir CarPlay olsun. O zaman tadından yenmezdi. Onun dışında lastik hava basınçları ve lastik ısıları var. Lastik hava basınçları doğru gösteriyor. Çok az bir PSI değeriyle kaçırıyor bazen. O da çok normal. 1 PSI, işte 0.5 PSI gibi. Onun dışında doğru gösterdiğini söyleyebilirim. Bunu test ettim. Birebir lastikçide beraber test ettik. Onun da videosunu çekmiştim ama fırsat bulur montajlarsam onu da shorts kısmına koyarım. Siz de görmüş olursunuz. Onun dışında herhangi bir aksilikle karşılaşmadım çok şükür. Zaten Burata Motor'la da ufak bir röportaj yapacağız. Kendilerine bu yedek parçalarla alakalı bazı sorular sorabilir miyim dedim. Tabii ki de sorabilirsiniz dediler. Bir 3 dakika 5 dakika kendileriyle yedek parça hakkında bir röportaj yapmış olacağız. Bir konuşma yapmış olacağız. Yedek parçayla alakalı şeffaf bir şekilde neyse size direkt aktaracağım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sallıyordu bana, yok işte servis yedek parçası yok da öyle de böyle de işte 20 seneye geliyor da 40 seneye geliyor da. Arkadaşlar yani sanki 50 yıldır Zontes kullanıp gibi yorum yapıyorsunuz. Evet, Zontes RKS distribütörlüğüne gelebilir ama Zontes bir marka arkadaşlar. Bir RKS markası değil. Bir marka. Honda, Yamaha gibi. Ha, benim Honda'da da bu arada daha önce bir grenaj parçam vardı. 6 ay gelmedi. Onu da söyleyeyim yani. Buradan komşuya da selam olsun. Söyleyebilirsiniz. Gidip sorabilirsiniz. 6 ay 7 ay benim grenaj parçam gelmedi. Neyse. Oraları buraları boş verelim. Şu an Zontes'e odaklanalım. Dileyen gidip Honda alabilir, Yamaha alabilir, X-Max alabilir, Forza alabilir, T-Max alabilir, ADV alabilir. Yani çok ilgilenmiyorum bu konularla. Paran neye yetiyorsa kardeşim. Git onu al, istiyorsan BMW GS al. İstersen H2 al. Gelip burada benim videoma sallama. Beğenmiyorsan da çık git. En azından kullanan insanların iştahını kaçırma. Sen hayatında 125 cc'den başka motosiklete binmemişsin, gelmişsin burada sallıyorsun. Şöyle de böyle de. Önce bir deneyimle, önce bir kullan, ondan sonra yorumunu yap. Evet dostlar, serviste görüşmek üzere.
Evet dostlar, Burata'ya gelmiş bulunmaktayız. Evet dostlar, Zontes 250 T'mizi rodaj bakımına getirdik. Yusuf ustam bize bakımda, rodaj bakımında neler yapılacağını anlatacak. Zaten biliyorsunuz rodaj bakımında yağ filtresiyle yağ değişiyor. Ekstra bir şey yapılmıyor. Genelde skuterlarda bu şekilde. Yusuf hocam, rodaj bakımında neler bekliyor bizi?
Rodaj bakımında yağ ve yağ filtresi değişimi yapıyoruz. Zaten Zontes satın aldığınızda bir tane yağ filtresi hediye ediyorlar size. Yani ekstra bir yağ filtresi koymuyoruz. Yağ olarak da tam sentetik önerildiği için 7100'ün tam sentetik yağından koyuyoruz. 1.7 litre.
Kullanım kitapçığında bu şekilde yazdığı için doğru mu?
Doğrudur, evet. Onun için de şu anda başka bir şey yapmadım size.
Tamamdır. Yağ değişiminde görüşmek üzere dostlar. Ustamız zaten gerekli bilgileri ara ara vermesi gereken bir bilgi varsa bize anlatır. Şimdi yağ değişimine geçelim.
14 anahtar ile yağımızı boşaltıyoruz öncelikle.
Ben çok motoru sıkıştırmadım ama bir yağımıza bakalım nasıl.
Yağ tertemiz.
Ciddi misin?
Cidden rodaj bakımında gelenlerin arasında çok temiz bir yağ kullanıyor. Olduğu belli.
Zaten çok sıkıştırmadım ben. Bir de hani rodaj bakımına neler gerekiyorsa o şekilde.
Genelde 5000-6000 devir geçmemelerini öneriyoruz insanlara. Bazı arkadaşlar zorluyor motoru. Diyorlar ki rodaj bakımı öyle olmaz, böyle olur falan. Sonra bir geliyorlar yağ simsiyah. <laughs> O da motora tabii ki de zarar veriyor. Yağ filtremizi de bu şekilde değiştiriyoruz burada.
Evet, yağ filtre deposu da burası.
Tabii ki.
Yağ filtresi zaten hemen öyle kirlenecek bir alet değil ama rodajda değişmesi gereken.
Tabii ki rodajdan ziyade Zontes her bakımında yağ ve yağ filtresini değiştirmeyi öneriyor. Ama normalde değişmesi de olur. Ama Zontes'in önerdiği için biz de değişmesini öneriyoruz arkadaşlar insanlara.
Eyvallah ustam. Biraz siyah görünüyor olabilir ama normalde o kadar. Şöyle.
Yoksa temizlendiği zaman çok da kirli bir filtre değil.
Filtremizi şöyle bir ışığa karşı
Bir saniye.
Gösterelim.
Şöyle gördüğünüz zaman
Nasıl usta?
yani yağ filtresi aslında her bakımda değişmesi de olur. Ama Zontes bize her bakımda yağ ve yağ filtresinin değişimini önerdiği için
Herhangi bir parça falan da göremedim ben.
yok, herhangi bir çapak, herhangi bir kirlilik, pislik, herhangi bir şey yok. Kullansak yine olur. Ama kullanmasak daha iyi olur tabii ki.
Orijinal yağ filtresi.
Tabii ki orijinal yağ filtresi.
Bir de conta da vardı içinde.
Evet, o da bu kısım için.
Onu da değişecek miyiz şefim?
Tabii ki de. Ya bir değişmesek de olur ama biz değiştiriyoruz. En azından vermişler. Zaten bu da fazlalık. Ama değiştirsek daha iyi olur.
Tamamdır.
Çünkü yarın bir gün olur yırtılır, bir şey olur, yağ kaçırır. Hep motora zarar bunlar. Bu şekilde o-ringini değiştiriyoruz. Bazı arkadaşlar yağ filtresini çıkarttığı zaman burayı temizlemiyorlar. Ben şimdi size hatta flashla göstereyim. Değiştirmiyorlar, direkt takıyorlar. Burada da yağ birikintisi kalıyor eski yağdan. O yüzden yağ filtresini çıkarttıkları zaman kesinlikle burayı temizlettirin.
Ustamdan altın bilgiler.
Yani eski yağdan kalıntı kalmasın motorunuzda herhangi bir. Acele ettirtmeyin insanları. Bütün yağ süzülsün, eski bir yağ kalmasın içinde.
Ustam buraya da bir karton koydu ki kirlenmesin, burası yağlanmasın diye. Buraya yağ akmış ama bizim motorumuza herhangi bir yağ gelmedi.
Motorun ayaklığına geliyor. Sonra ben sevmiyorum şahsen kendi motorumda. Kendi motorumda sevmediğim şeyleri başka insanlara da yapmamaya önem gösteriyorum.
Yağ filtresinin. Şefim bu yağ filtresi yağlanmıyor değil mi?
Hayır, o kendi içeriğinde, nasıl söyleyeyim, kendi içindeki o devir daim yapıyor orada.
Dostlar şimdi yağ koyacağız.
Zaten Zontes kendi araçlarının üzerinde, bir dakika şuraya çekeyim. 350 TL'ler için 1.55, ZT 250 TL'ler için 1.70 litre koymanızı önererekten gösteriyor zaten burada. Dediğim gibi daha önce ilk başta söylediğimiz gibi tam sentetik olarak biz 7100 kullanıyoruz.
Bu 1 litre zaten.
Tabii.
Bunun tamamını koyacağız. Diğerini de
700 litresini.
şöyle yağımızı da koyuyoruz. Rengi kırmızı usta.
Evet, 5100'lerinki de yeşil oluyor. Onlar yarı sentetik.
Evet, 1 litresi gitti. Bunun da 750 ml,
700 milim.
700 milini koyacağız. Zaten burada çizgiler var.
Burada gösteriyor.
Çizgiler var.
Yani 300 milim kalana kadar koyacağız.
Tamamdır.
Bakalım. Şöyle koyduğumuzda dümdüz gördüğünüz gibi.
300 ml'den bir tık yukarı ama.
Bir tık daha şöyle.
Evet, şu an tam 300 ml oldu. Tamam. Yağımızı da koyduk. Yağ filtremizi değiştik. Zaten başka bir
Başka bir işlemimiz yok. Onun dışında genel kontrolünü yapıyoruz rodajda. Örnek veriyorum zaten bitmez. 500 kilometrede, 800 kilometrede, 1000 kilometrede balatalara herhangi bir zarar gelmez ama biz kendi adımıza genel kontrollerini yapıyoruz. Onun dışında başka bir işlemimiz yok.
Tamam ustam. Ustamız bizim yağı da beğendi. Herhangi bir renkte siyahlaşık olmadığını söyledi. Bu kilometrelerde simsiyah yağın geldiğini de söyledi. Demek ki rodaja inanmayan arkadaşlar yağın renginden anlayabilir.
Daha sonra motora bozulduğu zaman gelip bize suç atmasınlar. Baktığınız zaman zaten balata kısımlarını görebilirler zaten. Ama herhangi bir sıkıntı yok zaten. Ön fren kolay kolay bitecek bir sistem değil. Ön fren çünkü daha az kullanıldığı için arka frene ithafen ön fren çok kolay kolay bitecek, bitmez. Ön fren daha uzun süre zarfında
Ben kombine fren yapıyorum ustam genelde.
Tabii ki de normalde en mantıklı olan odur. Arka freni sıktığın zaman komple basmak yerine limon sıkar gibi ön freni de kullandığınız zaman ikisini aynı anda kullanırsanız daha uzun yıllar, daha ömürlü kullanabilirsiniz. Arka fren de aynı şekilde sağlam.
Eyvallah ustam.
Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor motorunda. Motorun sapasağlam. Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun ustam.
Uzun uzun kullanmak nasip olsun.
Eline koluna sağlık ustam. Bir sonraki bakımda görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. İnşallah. Çok memnun kaldık geldiğiniz için.
Çok teşekkürler. Elinize kolunuza sağlık. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Umarım 10.000 bakımlarınızda, ağır bakımlarınızda gelmek nasip olur. Bekleriz.
İnşallah. Evet dostlar, rodaj bakımı bitti. Şimdi bir çalıştıracağız, bir bakacağız. Evet.
Saat gibi çalışıyor. Saat gibi çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet dostlar, rodaj bakımım da bitti. Sorunsuz bir şekilde hallettik. Henüz yola çıkmadım. Yoldaki deneyimlerimi sizinle paylaşırım. Burata Motor sağ olsun servis konusunda bize destek verdi. Dediğim gibi videonun başında da hiçbir şekilde reklam ve işbirliği yok. Şimdi siz bana videoda çok sordunuz. Bu Zontes 250 TE'nin ve RZ 250S'in yedek parçası var mı yok mu diye. Ben bu yedek parça ile alakalı Burata Motor'un satış danışmanı Merve Hanım'la kendisi bana ekranını gösterdi. Hangi parçaların olup olmadığını tek tek kontrol ettim. %95 oranında stok olduğunu gözlerimle şahit oldum. Hani bazı arkadaşlar videoda bana sallıyor diyor, yok yedek parça yok öyle yok böyle. Kendisi bana bizzat gösterdi. Maalesef ekranı paylaşamıyorum. Ama benim samimiyetime inandığınızı düşünüyorum. Kesinlikle stokların %95 oranında oldu. Sadece böyle ıvır zıvır çok minik parçaların olmadığını, onun da max bir ay, bir buçuk ay gibi bir termin süresi olduğu söylendi ama ben o kadar süreceğini düşünmüyorum. Zaten çok böyle gerekli olmayan parçalar. Gerekli olan parçaların %95'ten üzeri tüm parçalar Elinde mevcut. Merve Hanım, siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii ki söylemek isterim. Şimdi öncelikle buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlara detaylı bilgi paylaştığınız için. Çünkü biz ne kadar bilgi verirsek verelim satışta olduğumuz için doğal olarak çok da inandırıcı olmuyor. Genel olarak bütün parçalarımız stokta var. Olmayan parçaları zaten siz kendi gözünüzle gördünüz. İşte sibop kapakları, şase vesaire ufak tefek çok da ihtiyacınız olmayacak şeyler. Temin süreleri stokta olmayan parçalar gümrük yoluyla geldiğinden dolayı ortalama 1,5-2 ay kadar sürüyor. Onun dışında geri kalan parçalarımızın teminat süresi yaklaşık bir hafta 10 gün maksimum süre bu da. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz bizler de. Gerçekten yedek parçanın olduğunu bizzat gözlerimle gördüm. Servis ve diğer konularda da Burata Moto'dan destek alabilirsiniz. Grubumuza özel indirimleri de var. Yardımcı oluyorlar. En başta dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle reklam ve işbirliği değil. İşini düzgün yapanları, işini iyi yapan insanları biz gösteriyoruz, öneriyoruz. Gerisi size kalmış. Yolda devam ederiz dostlar. Dostlar, rodaj bakımını bitirdik. Eve doğru gidiyorum. Burata Motor'a da buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Kendileri serviste sağ olsunlar çok ilgilendiler. Aynı zamanda da son olarak da servis yedek parçalarıyla alakalı Merve Hanım bize stok bilgisi verdi. Şeffaf bir şekilde sizlere aktardım arkadaşlar. Hiçbir şekilde hile hurda yok. Kendim bizzat baktım. Ekranı maalesef dediğim gibi sizlerle paylaşamıyorum. Onun dışında kesinlikle gözlerimle gördüm. Tüm yedek parçaları mevcut. Ondan yana içiniz rahat olsun. Hem TE'nin hem de RZ'nin arkadaşlar. Kendileri olmayan parçanın da maksimum 2 ay içerisinde geldiğini söylediler. Onun dışında grenajlar vesaire, iç aksam, dış aksam, yürür aksam hepsinin yedek parçaları var. Evet dostlar, rodajımız bitti. Artık biraz daha rahat kullanabiliriz. Tabii yine sıkıştırmayacağız motosikletimizi. Normal bir şekilde kullanacağız ama artık biraz daha ufak ufak hızımızı artırabiliriz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de yorum atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.